Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlere görev çubuğunda bulunan, bakın bu şekilde arama kutusu, burada sohbet seçeneği, buradaki düzenlemeleri nasıl yapıyoruz ondan bahsedeceğim. Burada görev çubuğuna sağ tıklayıp görev çubuğu ayarlarına basıyorum. Evet, bakın burada görev görünümünü kapalı hale getirdim. Pencere öğelerini burada görmek istemiyorum. Bunu da kapalı hale getirdim. Sohbeti aynı şekilde kullanmıyorum. Bunu da kapattım. Buradaki kalabalık tabii can sıkıcı olabiliyor. O yüzden ben hepsini kapalı kullanıyorum. Burada bakın arama kutusu var. Bunu da aynı şekilde gizleye getirdim. Evet, bu sayede bakın burayı tamamen sadece o anda kullanmış olduğunuz uygulamalarla açık hale gelmiş oldu. Evet, bu şekilde kişiselleştirmeyi yapmış oluyoruz bilgisayarınızda. Görünümü daha güzel hale getirmiş olduk. Ama tabii kısa yol olarak kullanmak isteyebilirsiniz. O zaman buradan arama kutusunu veya arama simgesi ve etiketi olarak da kullanabilirsiniz. Ben gizleyerek kullanmayı tercih ediyorum. Evet, bu şekilde düzenlemeyi yaptım.